Omuzun takılması gibi. E, bunlarda da çok sık görmüyoruz. Bu pozisyonlar çok elverişli oluyor iri bebeklerde. Dezavantajları neler? Anne ile göz temasını sürdürmek zordur. Çünkü anne bu şekilde olunca çok temasa giremiyoruz. Anneyi izlemek biraz zor olabilir. Deneyimsiz olan doğuma yardım eden kişi için zor bir pozisyon. Ama ben, biz genelde ön tarafa geçerek anneyle iletişim kurabiliyoruz. Anne bunda rahat ediyorsa, hayır ben rahat edemiyorum diye anneyi bu pozisyondan mahrum bırakmıyoruz. Ön tarafa geçerek iletişimimize devam ediyoruz. Diz pozisyonu gördüğünüz gibi. Yine dizlerinin altına bir yastık koyarak acımasını önlemek için e, uzun süre kalacağı için yine e, bir sandalye yardımı olabilir, yatak kenarı olabilir, masa kenarı olabilir. Oraya da yumuşak bir yastık koyup gördüğünüz gibi yine o doğum kanalını düzleştirip kendisi biraz dinlenme pozisyonuna geçiyor ve bebeğe giden kan akımı da çok güzel oluyor bunlarda. E, avantajları e, ısrarlı posterior dediğimiz bir prezentasyon e, sıkıntımız olduğunda, yani posterior gelişlerde, başının farklı yerleşimlerinde çok yardımcı oluyor bizim için. O da biz muayenede karar veriyoruz zaten. Bebeğin başı posteriorda duruyor. Bu pozisyonu yaparsak daha çabuk ilerler diye sizinle de paylaşıyoruz. Fetüsün rotasyonuna yardım eder. Yani bebeğin kafasını çevirmesine yardımcı olur. Doğum topuyla kullanabilirsiniz. Ee, bunu kullandığımız zaman bu pozisyonu bileklerde ve kollarda çok az zorlanma oluyor. Yani çok halsiz kalıp yorulmazsınız gördüğünüz gibi. Çünkü bir, bir yerlere tutunuyorsunuz. Ve yumuşak yastıklarla da dizlerinizi beslediğimiz zaman çok fazla ağrınız ve acınız ya da e, basıncınız olmuyor. Ayakta durma pozisyonu, bu da çok güzel ama ben bunu daha çok hani yine bir yere dayanarak, yanında ebesi varsa ona, eşi varsa ona ya da bir duvara, bir yere tutunarak yapması daha mantıklı, daha az yorulur anne. Gördüğünüz gibi burada işte duvara yatma, ayakları, sırtını yastık koyarak sandalyeye oturup ayaklarını yükselterek, sandalyeye ters oturtarak, eşine sarılarak farklı pozisyonlarda yapıyoruz. Ya da bir ip bağlanır, bir tabii doğumhaneler uygunsa oraya, oradan tutunarak aşağı doğru çekme hareketleri yaptırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani ortam e, müsait olduğu müddetçe sizin rahat edeceğiniz bütün pozisyonlar bizim için elverişlidir. E, siz de kendinizin rahat ettiği pozisyonları sağlık personeline size destek veren kişilere lütfen söyleyin. Ayakta durma pozisyonunun avantajları, fetüsün oksijeni çok iyidir.
Dolaşımı çok iyi ve kan dolaşımında oksijen çok iyi gider. Yer çekiminin etkisini kullanır. Çok etkili kontraksiyonlar ve daha az ağrı. Doğumun hızına yardım eder, süre kısalır. Yer çekiminden etkileniyor çünkü. Annenin itme gücüne yardım eder. Dezavantajları da doğumu kontrol etmek biraz zor olabilir. Doğuma yardım edeni sınırlayabilir. Ayakta pozisyon ebenin çalışmasını sınırlandırabilir veya üçüncü derecede yırtık insidansını artırabilir. Şimdi biz tabii doğum yaptırırken bölgeyi görmemiz bizim için ve sizin için çok avantajlı. Ee, bir de perineyi koruyarak biz bebeği çıkartıyoruz. Ee, perineyi korumak, rektumu korumak, onun için oraları görerek çalışmak bizim için daha avantajlı oluyor. Ama bazen de anneler için avantajlı olan pozisyonları seçiyoruz tabii. Yürüme, bu da çok kullandığımız bir pozisyon. Bu da yer çekimiyle e, çok etkili, bebeği çok hızlı bir şekilde e, doğum kanalına doğru itiyor ve anneyi çok rahatlatıyor. Avantajları yer çekiminin pozitif etkisini kullanır. Kontraksiyonlar sırasında daha az ağrılıdır. Uterus kontraksiyonlarını artırır. Doğumu hızlandırabilir, sırt ağrılarını azaltır, e, fetüsün inişini kolaylaştırır. Dezavantajları da kan basıncını yük, basıncı yüksek olan kadın için kullanılmamalıdır. Yani tansiyonunuz yüksekse çok tercih etmiyoruz. Ee, bu yürürken tabii kalp atımını dinlediğimiz N S T'yi bağlayamadığımız için ara ara e, yatırarak bir ya da ayakta bir şekilde kalp sesini duyurmak için sizi arada yatırmamız gerekebilir. Ya da seyyar monitör, monitörü olan hastanelerde bunu biz çok kullanıyoruz. Monitörün e, uçlarını bağlıyoruz. Anne yat, yatmak zorunda kalmıyor. İstediği gibi dolaşıyor. Bu bizim için de çok avantajlı oluyor. Oturma pozisyonu gördüğünüz gibi. Biz daha önceden şimdi birkaç kişi daha kullanıyor gördüm. Biz eskiden sandalye doğum masaları yokken sandalyelerde doğurturduk. Hatta işte buna eskiden ebenin hörekesi denirdi. Ee, bir sandalye ortası e, açık, oturabileceğiniz kenarları var. Sırtını da yaslayacağınız rahat oturumu olan. Bu sandalyelerde doğum yaptırırdık. O zaman doğum masaları yoktu. Ee, şimdi doğum masaları bu sandalye tipine dönebiliyor. Onun için hani çok fazla yatarak doğum yaptırmıyoruz. Daha önce de gör, anlatmıştım. Bu oturma pozisyonunun avantajları nelerdir? Dinlenmeyi sağlar. Çünkü bir yere dayanıyorsunuz ve bacaklarınızı topluyorsunuz. Ee, yer çekiminin etkisini yine kullanıyoruz. Ee, yine fetal monitörün sürekli kullanımını sağlar ve bebeği dinleriz. Yine doğum topuyla kullanabiliriz. Ne yaparız? Yine doğum topunu bacaklarımızın arasına ya da kollarımızın arasına nasıl rahat ediyoruz ya da sırtımıza bile koyabiliriz. Dezavantajları da yüksek kan basıncı olanlarda yine kullanmıyoruz. kullanmıyoruz. Hissedilen ağrıyı artırabilir. Bazen çünkü tek bölgeye basınç yaptığı için.
Doğum sonrası pelvik bölgede ve perine bölgemizde biraz ağrı fazla hissedilebilir. Oturur pozisyon direkt pelvik tabana basıncı artırır. Bu yüzden pelvik tabandaki kasları çok yorduğu için ödemini ve daha sonra ağrıya yol açabilir. Bunlar da bu oturma pozisyonunun dezavantajları. Tabii biraz daha kenara doğru oturtarak basıncı azaltmak mümkün. Çok fazla koksikse doğru yayılmadan. Bunları da arkanıza yastık koyarak sağlayabiliyoruz. Yarı oturur pozisyon gördüğünüz gibi yine bir sandalyede, yine doğum masasında ya da karyolanın sırt kısmını çok yükseltmeden bir açı vererek yapabiliyoruz. Bunların avantajları da anne için rahattır. Yer çekiminin etkisi kullanmasını sağlar. Dinlenme pozisyonu olarak iyidir. E, hastanede yatak içerisi için iyi bir pozisyondur. Evet, bunu dediğim gibi yatakta çok kullanıyoruz. Bu şekilde oturduğunuz zaman kan basıncı da çok, dolaşımı da çok iyi olduğu için bebeğin kalp atımları da çok iyidir. Dezavantajları neler? Perine bölgesinde yaralanma riski fazladır yine basınçtan dolayı. Koksiksin e, mobilizasyonu azalır. Aş, arkaya doğru, e, kalçamıza doğru olan basınç çok fazla olduğu için. Perine üzerine olan baskı artar fakat baskı litotomi pozisyonundan daha azdır. Yarı oturduğunuz için biraz daha dolaşım fazla oluyor oraya. Gördüğünüz gibi. Ee, bir pozisyonu ben daha çok e, ıkınırken daha çok kullanıyorum. Çok etkili oluyor. Annenin bacaklarını kendine doğru çekip aşağı doğru ıkınması hem de güç alıyor arkasında destekleyerek. Bu pozisyonda ıkınma süresinde çok kullanıyoruz. İşte litotomi pozisyonu. Doğum masalarını daha çok böyle biraz daha yükselterek sırtınızı kullandığımız pozisyon bu oluyor genelde. Bunların da bazı dezavantajları var ama herkes de tabii aynı avantajı ve dezavantajı gö- görmemiz ya da bulgulamamız biraz zor olabilir. Yani herkes de aynı etki görünecek diye bir şey yok. Herkesin doğum öyküsü, doğum hikayesi farklı. Gerçekten otuz altı otuz yedi yıldır ebelik yapıyorum. Herkesin özel bir doğum hikayesi oluyor. Dediğim gibi litotomi pozisyonunda daha rahat eden ama işte yürüyerek ben rahatsızım diyen hastalarım oluyor ya da ben yan yatarak daha rahatım ya da yere oturacağım, yoga pozisyonu alacağım diyen hastalarımız oluyor. Biz onlara göre e, davranıyoruz. E, litotomi pozisyonunda da dediğim gibi biraz kan dolaşımına bağlı olaraktan perinal e, yırtıklar, sıyrıklar falan olması biraz e, artabiliyor ama e, biz ben biraz sonra size birazdan bir doğum jeliyle ilgili de bir e, görüş sunacağım. E, onları kullanarak ya da sıvı vazelinleri kullanarak biz bunları daha çok azaltıyoruz.
Tabii biz burada e, ebe olarak sizlere çok destek oluyoruz. Muhakkak şunu diyorum, yani tecrübeli ebeyle geçireceğiniz doğum süreci çok farklı olacaktır. Ben hep şunu savunuyorum, doğum yaparken pozitif doğum hikayeleri yaşayın. Yani o doğum size bir kabus gibi olmasın. O doğum sürecini o kadar rahat geçirin ki birinci doğum hep onu diyorum, ikinci doğum için bir yatırımdır. Bebeğinizle olan ilişkinizi, eşinizle olan ilişkinizi, her şeyi çok etkiler. Ee, onun için lütfen doğum sürecinizi e, size destek olacak bir kişiyle, pozitif destek olacak bir kişiyle geçirin. Bu sağlık personeli olursa daha, daha iyi olur tabii ki. Şimdi burada litotomi pozisyon için ebenin sorumlulukları diye bir konu koydum ben buraya. Sırt üstü hipotansiyon sendromun, yani vena cava inferior diyelim. Çok anatomiye girdim ama o oradaki büyük damarın, yani dolaşımının e, azalmaması için sağ kalçasının altına genelde biz bir yastık koyuyoruz. Orayı bir besleyip yükselterek o akımın daha hızlı olup yani o bölgenin oksijenlenmesini sağlıyoruz. Kadının arkasına yastıkla ya da yatakla otuz altmış derece kadar yükseltilmesi uterusun kontraksiyonlarının etkinliğini artırmada yararlı olabilir. İşte e, arkayı destekleme, kalçasını destekleme, orayı yükseltme hem bebeğin inişi için hem de sizin e, dolaşımınız için e, bacaklardaki pelvikteki ağrıları azaltmak ve dolaşımı hızlandırmak ve oksijenlendirmek için biz burada farklı e, destekler yapıyoruz sizlere. Bacağınızda kramp oluyor daha çok bu dönemlerde. İşte orada e, masaj yöntemimizi kullanıyoruz. Daha rahatlatıyoruz. E, sırtınızda olabiliyor, pelvik bölgenizde olabiliyor, sakral bölgede olabiliyor. Oralara belirli baskı yaparak ya da masaj yaparak sizi rahatlatıyoruz o bölgeleri. Evet, bir de e, supine pozisyonumuz var. Supine pozisyon dorsal diyoruz buna. E, bunun avantajları annenin yatak içerisinde rahat etmesini ve dinlenmesini sağlar. Bu şekilde oturuyorsunuz ve bacaklarınızı kendinize doğru kıvırıyorsunuz. Anne sık pozisyon değiştirebilir. Burada da tabii kalp atımlarını daha rahat dinliyoruz. Dezavantajları ne sırt üstü yatmakta? Spinal kord boyunca uzanan e, damarımızın kompresyonuna, yani baskısına neden olduğu için dediğimiz gibi bir kanlanma sorunu yaşanabilir. O zaman da biz pozisyon değiştiriyoruz. Dediğim gibi yastıkla destekleyebiliyoruz. Kalbin uterusu plasentaya olan kan akımını engeller, fetüs stres ile yani e, kalp atımı düşmesine neden olabilir. Çok düz yattığınız için ve kalbinize basınç olduğu için zaten size nefes alamama gibi bir sıkıntı olabiliyor.
Ee, anne de hipotansiyona neden olabiliyor. Ee, öyle olduğu zaman hemen sol tarafınıza, bu gebelik döneminde de olabilir. Çok düz yattığınız zaman bazen böyle bir kendinizden geçersiniz, içim geçti gibi olur dersiniz. O zaman öyle bir durumda hemen sol tarafa dönüyorsunuz. Kanlanmayı ve dolaşımı artırmak için. Biz de işte yanınızda olduğumuz zaman bu e, bulguları sizde hissettiğimiz zaman hemen pozisyon değiştiriyoruz. Pelvik eklemlerinin potansiyel hareketliliğini azaltır. Böyle görüyorsunuz, böyle yattığınız için hani çok fazla da hem çok da ilerleme de olmaz. Sizin de sürekli bir e, bir noktaya basınç olduğunuz için ağrıyı artıracaktır. Simfizinize ve o kemik, pelvisimizin girişine simfiz kemiği diyoruz oraya ve koksikse e, çok basınç olduğu için e, ağrıyı artırır ve oradaki genişlemeyi engelliyor. Çünkü düz yatıyorsunuz, bacaklarınızı açamadığınız için pelvis de açılamıyor. Perineal dokuların gerginliği artar. Gerginlik arttığı zaman ödem olur ve yırtıklara e, neden olabilir ya da epizyo açmamıza neden olabilir. Evet, şimdi ebenin sorumluluklarını yine bu pozisyonda. Doğum öncesi dönemde ebe hemşire anneleri farklı doğum pozisyonları konusunda bilgilendirmelidirler diyor. Onun için biz bu eğitimleri veriyoruz ve sonra diyoruz ki birlikte, e, hani bu pozisyonları göstermiştik size ya da şimdi göstereyim. Sizin için hangisi uygunsa bunları beraber yapalım. Eğitimler tabii çok önemli. E, Araştırın ama şöyle diyorum ben, lütfen bu e, bilgileri sağlık personelinden alın. Doğum yapmış bir kişi internetten kirli bilgiler, işte insanların doğum hikayelerini dinleyerek değil, sağlık personeli işte ebeden, kadın doğumcumuzdan alın. En doğru bilgileri o size verecektir. İlerleyen aktif dönemde anne denge e, sağlamada zorluk yaşayabilir ve e, düşebilir. Bu nedenle ebe hemşire annenin dengesini sağlamasına yardımcı olmak ve düşmesini engellemek için sürekli olarak yanında bulunmalı ya da yalnız kalmasını önlemelidir. Biz doğum takiplerimizi zaten anneyi hiçbir zaman yalnız bırakmayız. Ben doğum başlar birlikte biz hastanede buluşuruz ya da biraz evde geçiririz o dönemi. Ondan sonra doğum yaptık yapana kadar, yaptıktan sonra da hatta biz destekleriz, annenin yanında oluruz sürekli. Bir de şöyle diyorum ben, yanınıza gelecek kişiler zaten şu Covid nedeniyle çok refakatçi alınmıyor. Yani size yardımcı olacak eşiniz pozitif, sizi destekleyecek, doğumunuzu destekleyecek kişiler olmalı. Negatif kişiler her zaman enerjinizi düşüreceği için lütfen onları yanınızda çok bulundurmayın. E, zaten yanınızda bir ebeniz varsa ya da kadın doğumcunuz sürekli yanınızdaysa çok fazla kimseye de ihtiyacınız olmuyor. Biz sürekli yanınızda olduğumuz için artık daha süreci daha kolay geçiriyoruz.
Evet, şöyle güzel pozisyonlar da koydum size. En rahat doğum pozisyonları bu şekilde geçiriyoruz. Bunu masada da uygulayabiliyoruz. Annelerimiz bazen ben bu şekilde doğurmak istiyorum diyor. Biz de avantajları ve dezavantajları konuşuyoruz. İşte şu olabilir, yırtık olabilir, sıyrık olabilir, tam göremeyebiliriz ama şu şekilde yatarsak daha iyi olur. Bebeğin inişine göre, kilosuna göre tabii bunlara karar veriyoruz birlikte. Evet, ben genelde anlatacaklarım bu şekilde. Ee, biz ebe olarak, yani şöyle yıllardır e, biz, ben kendimi anlatayım daha çok. Ee, yıllardır biz kendi başımıza doğum yaptırdık. Şimdi çok daha iyiyiz, rahatız tabii. Bir kadın doğumcumuzla birlikte çalışıyoruz. Kadın doğumcularımız hep yanımızda oluyor. Ee, bir ebe desteği almanız her zaman için sizin için avantaj. Ee, hem sizi rahatlatmak için, hem sağlık personeli anatomiyi her şeyi bildiği için bebeğin inişini, muayenelerinizi ve yanınızda güvendiğiniz, enerji aldığınız birisinin olması size her zaman güvende hisseder. Normal doğum ekip işidir. Ekibe güvenmeniz şart. Kendinizi güvende ve bebeğinizi güvenli ellere bırakmanız için muhakkak doğum yapacağınız